Selamlar dostlarım, ben Fnafçı Umut. Bugün sizlerle arkadaşlar Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz. Sözümde duruyorum. Hadi bence başlayalım ikinci geceden. Çünkü ikinci geceye geçtim. Hani ee, e, bir tane video çekecektim. Onu da çekemedim. O sırada geçeyim dedim. Sen bir sus. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Sırasıyla gideceğiz. Artık logomuz da değişti, ismimiz de değişti artık. Hayırlı olsun ismimiz ve artık cismimiz, yani logomuz falan. Hayırlı olsun. Çok hızlı kullanmak istemiyorum. Bundan sonra da FNAF dört gelecek. Hatta FNAF üç de gelebilir. Bir hazır video var, onu yollayacağım. Ondan sonra FNAF dört gelecek. Bonnie orada. Bir robot hareket etti. Bir robot hareket etti, bir saniye. Şarja takıyorum şu an telefonumu. Abi. Aa, Mangle hareket. İkinci gecede Mangle hareket ediyor muymuş? Bonnie burada. Burada. Chica da gelmiş.
Aha. Aha. Freddy'yi gördüm. Vallahi Freddy'yi gördüm. Ben dedim hani baksana. Aha. Selektör yapıyorum, hala gitmiyor. Hala gitmiyor. Gitmiş. Yine telefon aşağıda telefon. Çıkıp çıkıp duruyor. İlk ananın aa. Geçmiş olsun abi. Öldük. Kamerayı kapatamıyorum.